Düştüm bu belaya bir kere geliyor erken sonum. Erken sonum. Alsam bir dal yine dudaklarından. Boş ver geçiyor bir ömür, gerek yok uzatmanın da.
Bir de naz, nasıl tatlı utanmaz. Ah kuzum, kıyamam ben sana.
Yaptığın yanlışın arkasında dur. Sen bu acıyı ele veriyorsan rüzgarı da seni ele veriyor. Ben ağlaya ağlaya çıktım sana varmaya. Düştüm yollara, buldum seni araya.
İnan ki, inan ki denedim bizi, ruhumun ikizi sandım aynı parmaklarımızın izi, seni gördüğümde vurdu bir kalp krizi. İnan ki, inan ki yaramaz kedi.
Her şey tadında. Bazı aşklar yarım kalmalı. Şimdi söyle şarkımızı. Ağlaya ağlaya olanları kadere bağlaya bağlaya.